Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş açılımı yapacağız. Evet, minişimiz.
Minişimiz geldi arkadaşlar.
Aras Kargo'dan geldi.
Çok heyecanlıyım. Neyse, ben kamerayı tutuyorum. Bu kardeşimin minişi olduğu için kendi açsın. Bırakalım.
Çok heyecanlıyım.
O yeşilli makas geldi.
Merhaba, benim ismim Yeşil.
Her yerim titriyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Paket arkadaşlar. Çok güzel. Ses çıkarsana be. Ben de tutabilir miyim? Çok güzel.
Yıkadık.
Yıkadık. Arkadaşlar çok güzel.
LPS'si var, orijinal miniş. Çıkmıyor kafası.
Evet, yıkadım. Yıkadım. Çok güzel arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Yıkadım dedim ya. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Öbür iki minişimiz de bence pazartesi günü gelir.
Evet, pazartesi gelecek.
Bay bay.
Önümüzdeki pazartesi. Bay bay.